Merhaba, spor salonuna gitmeden de fit bir vücuda sahip olmak mümkün mü? Cevap net, evet. Ama bunun için sadece evde rastgele egzersiz videoları açmak yetmez. Gerçekten bilinçli ve sürdürülebilir bir sistem kurman gerekiyor. Bu videoda kadınların spor salonuna gitmeden nasıl fit olabileceğini bilimsel temellere dayandırarak adım adım ve detaylı bir şekilde anlatacağım. Hem zamanın yoksa hem de salona gitmek istemiyorsan bu video senin için tam bir rehber olacak. Hazırsan başlayalım. Bölüm 1. Önce fit olmak ne demek onu anlayalım. Fit olmak herkes için farklı anlamlara gelebilir. Ama temelde şu dört unsuru içerir. Yağ oranının ideal seviyede olması, kas kütlesinin yeterli olması, kardiyovasküler dayanıklılığın iyi olması, esnek, dengeli ve enerjik bir vücut. Yani sadece zayıf olmak değil, güçlü, dengeli ve sağlıklı bir vücutta fit olmanın içinde. Bölüm 2. Evde nasıl kas kazanırız? Spor salonuna gitmeden kas kazanmak elbette mümkün. Ağırlıkların yerini vücut ağırlığı egzersizleri ve evde kullanılabilecek basit ekipmanlar, direnç bandı, dumbbell, su şişesi gibi alabilir. İşte etkili birkaç egzersiz. Squat, lunge, glute bridge, push-up, dizüstü de olur, plank, superman, direnç bandıyla row egzersizi. Bunları haftada 3-4 gün kas gruplarına odaklanarak yaptığında vücudun şekillenmeye başlar. İpucu, ilk başta kendi vücut ağırlığın yeterlidir. Ama gelişimi görmek istiyorsan direnç artışı şart. Bölüm 3. Kardiyoyu unutma, yağ yakımının anahtarı. Evde yapılabilecek kardiyolar da var. Özellikle HIIT egzersizleri, ip atlama, zumba, dans, merdiven çıkmak, hızlı tempolu yürüyüş, yağ yakımı için haftada en az 2-3 gün bu tarz hareketler yapabilirsin. Ama unutma, kardiyo plus direnç antrenmanı kombinasyonu her zaman en etkili olandır. Bölüm 4. Beslenme, sonucu belirleyen en kritik faktör. Evde ne kadar spor yaparsan yap, eğer beslenmen bozuksa gelişim göremezsin. Peki nelere dikkat etmelisin? Kalori açığı oluştur ama aç kalma. Protein tüketimini artır. Yoğurt, yumurta, tavuk, bakliyatlar. İşlenmiş gıdalardan uzak dur. Bol su iç. Düzenli öğünler oluştur. Öneri, günde en az 1.2 ile 1.5 gram protein bölü kilogram vücut ağırlığı almayı hedefle. Bölüm 5. Rutin oluşturmak, devam edebilmek her şeydir. En büyük hata 1-2 gün yapıp bırakmak. İyi bir sistem kurarsan devamı gelir. İşte evde fit olmak için örnek bir haftalık program. Pazartesi vücut ağırlığı ile bacak ve kalça, salı kardiyo, zumba, ip atlama, çarşamba dinlenme, perşembe Üst vücut plus core, karın bel, cuma, kardiyo plus HIIT cumartesi, esneme ve yoga pazar, hafif yürüyüş veya dinlenme, bölüm 6. Motivasyonunu kaybetme, vücudun zamana ihtiyacı var. İlk 1-2 haftada sonuç bekleme. Ama bir ay sonra fark hissedersin. 2 ayda netleşir, 3 ayda başkaları fark eder. 6 ayda sen bile şaşırırsın. Vücut zamanla şekillenir, sabırlı ve istikrarlı olman gerekir. Unutma, spor salonuna gitmeden de evinin salonunda, odanda, hatta mutfakta bile fit bir vücut inşa edebilirsin. Önemli olan nerede olduğun değil, ne kadar kararlı olduğun. Bu videoyu izliyorsan zaten ilk adımı attın. Şimdi sıra sende. Eğer daha fazla evde yapılabilecek antrenman programı, sağlıklı tarifler ve motivasyon videoları istiyorsan kanala abone olmayı unutma. Görüşmek üzere.